Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanın kenarında annesiyle birlikte yaşayan tatlı mı tatlı bir kız varmış. Bu kızın en sevdiği şey büyük annesinin ona ördüğü kırmızı pelerini giymekmiş. Bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün annesi ona seslenmiş. Canım kızım, büyükannen biraz hasta. Şu sepeti ona götür ama yolda yabancılarla konuşma ve patikadan ayrılma. Kırmızı başlıklı kız başını sallamış. Merak etme anneciğim, söz veriyorum. Sepetini almış ve şarkı söyleyerek ormanın yoluna koyulmuş. Kuşlar ötüyor, kelebekler uçuşuyormuş. Her şey çok güzelmiş. Ama ormanın derinliklerinde onu uzaktan izleyen kurnaz bir kurt varmış. Kurt yavaşça yanına yaklaşmış ve tatlı bir sesle sormuş. Merhaba küçük kız, nereye gidiyorsun böyle? Kırmızı başlıklı kız önce biraz tereddüt etmiş ama sonra "Büyük anneme gidiyorum, ona yiyecek götürüyorum" demiş. Kurt gülümsemiş. Büyük annen nerede oturuyor bakayım? Masum kız tarif etmiş. Kurt teşekkür etmiş ve hızla ormanın içine doğru koşmuş. Ama kırmızı başlıklı kız sözünü unutmuş. Yoldan sapmış, çiçek toplamaya başlamış. Bu sırada kurt büyükannenin evine önceden varmış. Kapıyı çalmış, kalın sesiyle taklit etmiş. Büyük anne merhaba, benim torunun. Ve büyük anne kapıyı açar açmaz kurt içeri girip onu dolaba kilitlemiş ve yatağa uzanmış. Bir süre sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş, kapıyı çalmış. Büyük anne, ben geldim. İçeriden kalın bir ses gelmiş. Gel içeri yavrum. Kız yatağa yaklaşmış ve şaşkınlıkla bakmış. Büyük anne, kulakların ne kadar büyük. Daha iyi duymak için yavrum. Ama büyük anne, gözlerin ne kadar büyük. Seni daha iyi görmek için. Büyük anne, dişlerin ne kadar büyük. Seni daha iyi yemek için, diyerek kurt yatağından fırlamış. Ama neyse ki yakınlarda odun kesen iyi kalpli bir avcı gürültüyü duymuş, hemen içeri girmiş ve kurdu yakalamış. Büyük anneyi dolaptan çıkarmış. Kırmızı başlıklı kız korkudan titrerken avcı onu sakinleştirmiş. Büyük anne ve torunu birbirlerine sarılmış. Hep birlikte oturup sepetten gelen yiyecekleri yemişler.
O günden sonra kırmızı başlıklı kız bir daha asla yabancılarla konuşmamış ve annesinin sözünü hep dinlemiş.